Merhabalar. Tam seksen iki H D P'li bu sabah. Tam altı yıl önce açılmış Kobani davasından gözaltına alındı. Şimdi A K P döneminde küçük dilimizi yuta yuta küçük dilimiz kalmadığından küçük dilimi yutamayacağım. Ama nereden çıktı bu iş? Sen hala, hem sen hala dışarıda mısın? Şimdi valla beni de hapis yaptığım <laughs> davadan ötürü işte iki üç ay sonra tekrar gözaltına almışlardı. <laughs> H D P'ye yönelik bugünkü bu operasyon, tabii bu çok ciddi bir operasyon, tüm <laughs> havamı bitirdi. Sen zaten anca denizlerde gez toz, anca deniz suyu yutarsın. Biz burada yine küçük dilimizi yuttuk vallahi.
Evet, evet.
Yani açıkça yuttuk. Belli ki yine bir yerlerden düğmeye basılmış bir hesap var. Epeydir P K K terörü yok. Bak dikkatinizi çekerim. Ben hep söylüyorum. P K K'ya bin, bin yıldır hep böyle bu ay bitti, geçen hafta bitti falan diyor ama P K K ilk kez bitti. Gücünü yitirdi. Türkiye'deki gücünü yitiriyor. Epeydir P K K terörü yok. H D P'de yumuşak gidiyor. Şimdi ama muhalefet, yani, e, muhalefeti sağlam yapıyor.
Niye? Niye, niye?
Yani Millet İttifakı saflarına yaklaşıyor H D P giderek. İşte hapisteki Demirtaş'ın Akşener'le dışarıda olsam eşli kahvaltı yapardık, çok isterdim gibi çıkışları falan filan var.
Hmm.
Bütün bunlara çok kızmışlar. Yani hmm. yine H D P'yi siyaset dışına itmeye çalışıyorlar. Çünkü hepimizin nefret ettiği P K K ön planda olsun işlerine geliyor.
İyi de. Evet, evet.
Ee, H D P P K K'yı yutsun ve öne çıksın işlerine gelmiyor. Ya bizimkilere P K K lazım. Bu yüzden de H D P'liler yine nasıl yani?
Nasıl?
Yani H D P'ye kapatma davası da gelebilir mi? Yıllardır parti kapatılmıyor. Bizde hep İslamcı partiler, işte Kürt partileri kapatılırdı. Yıllardır kapatılmıyor. Şimdi H D P'ye de bir kapatma davası gelebilir mi? Yani H D P kapatılsa ne olacak? Bu A K P, M H P'nin nasıl işine yarar ki?
Evet.
Daha fazla ters tepmez mi?
<laughs> Evet, evet, evet.
Kürt seçmen iyice H D P'nin ya da ne bileyim A K P, M H P karşıtında birleşmez mi? Kesinlikle gelebilir. Çünkü A K P'ye düşman lazım. Düşman lazım. Kutuplaşma lazım. Şöyle de bir hesapları var. Kürt seçmen ya İslamcıyım deyip A K P'ye oy veriyor ya da işte Kürt ulusalcısı, milliyetçisiyim deyip H D P'ye oy veriyor.
Hı hı. Evet.
Böyle bir durum var. Şimdi bu tabloya bakıyorlar.
Hı.
Yani bir türlü C H P'ye olan kırgınlığı düzelmedi Kürt seçmeni. Ve iki şey var.
Gerçekten anlayamıyorum.
İslamcılık, Kürt ulusalcılığı.
Evet, ben de anlayamıyorum.
İki seçenekleri var. Önlerinde çok kuvvetli duran. Şimdi A K P yine bunu oynuyor.
H D P kapanırsa gitmeyecek oylar bana gelir. Ya da H K B, H D P'yi kapatmasalar bile böyle vurursak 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 korkudan da gene bu oylar bize gelir diye bakıyor. Şimdi bunun geçmişte de örnekleri var. Anımsayın, o Erdoğan'ın kabul etmediği Haziran seçimleri bir Kasım'da yinelenmişti. H D P oyları erimişti ve A K P'ye kaymıştı Güneydoğu'da oylar. Yani e, kayma eğilimi göstermişti. Çok büyük bir şekilde değil. Yani bunun hesabını yapıyorlar. E, ve e, Hendek oylarının, Hendek savaşlarının adından gelen oylar gibi gene H D P ile savaşırlarsa, çünkü P K K'nın Hendek'i mendeği yok. Yani savaşacak yer yok. Onlara oy kazandıracak bir Kasım seçimlerinde olduğu gibi. H D P var mecburen ortada hendek gibi duran ve H D P'ye hendek muamelesi yapıyorlar. Ee, H D P olmazsa ulusalcı taraf, yani Kürt ulusalcı taraf gelir oyunu bize verir diye bakıyorlar.
Ama e, ama e,
Ama H D P'ye de her an bir kapatma yapabilirler. Bu hesap ne kadar doğru ki sence? Yani bence yanlış. H D P kapatılırsa C H P'nin ekmeğine yağ sürülür. Çünkü geçmişte H D P seçmeninin kökleri C H P seçmeni olmaya dayanıyor. Yani bir Kürt partisi olmazsa ve bu çizgide ilerleyen C H P, yani herhangi bir ulusalcılığa şuna saptamadan vatansever çizgisinde giden C H P H D P oylarını kapar.
hayır hayır. Hı hı.
Hiç öyle deme. Ya C H P yine pısırık kalırsa ne olacak? Yine pısırık kalırsa ne olacak? H D P üzerinden P K K ile özdeşleştirilim diye korkarsa ne olacak? Bu korkuyu biliyoruz. Kürt seçmen en çok C H P'ye kızar öyle olursa. Yine pısırık kalırsa, ki kalabilir. Ee, bir iki kuru laflı olmaz. Yani Kürt seçmen o zaman gider C H P, C H P oy vereceğine seçimleri boykot eder. Tamam mı? Seçimleri boykot eder. Bu da Millet İttifakı'nın, yani C H P, İYİ Parti İttifakı'nın ve içinde Saadet de var, Babacan Davutoğlu da olacak gibi görünüyor. Onların oylarını düşürür. Eh biraz da korkuyla H D P oyları A K P'ye kaydı mı Erdoğan yemede yanında yat der. Yani e, büyük olasılık onlar bu işlere öyle bakıyorlar. Ha, yanlış bakıyor olabilirler. Bence oraya kızan İslamcı seçmen de, e, H D P'li seçmen de gidip o Babacan'ın, Davutoğlu'nun çok enteresan mesajları var. Oraya doğru da yönelebilirler. Ama A K P buna alıştı. Yani daha doğrusu Türk siyaseti kırk elli yıldır alıştı. Yani buraya kim dayak atarsa dayak atanın yanında, güçlünün yanında olur Kürt seçmeni diye bakıyorlar.
İyi de hı hı.
Bu çok kaba, kötü ve insanlık dışı bir bakış açısı.
Evet evet. İyi de
Yani vatanseverlikle alakası olmayan bir bakış açısı ama onların hesapları öyle. İyi de C H P de artık tavır koysun, elini taşın altına koysun. Yani niye pısırık kalıyor ki? Kendi milletvekilleri bile içeri atılırken çok pısırık kaldı aslında. Ve pek çok konuda P K K ile özleşmemek için de H D P ile özleşme öyle algılanır diye o konularda da Pısırık kaldı. Milletvekili dokunulmazlıkları vesaire. Şimdi burada hukuk yok. altı yıl önce açılmış davadan H D P'lileri bugün gözaltına alınıyor. Hukuk üzerinden bir şey yapması lazım C H P'nin.
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
C H P ve Kılıçdaroğlu Türk Tabipler Birliği'ne bu Bahçeli'nin saldırısı sırasında, A K P'lerin saldırısı sırasında verdiği desteği aynen H D P'ye vermeli. Nasıl T T B'yi ziyaret ettilerse H D P'yi de ziyaret edip genel merkezinde, genel başkanlarını da yanına alıp destek vermeli. Bu demokratik siyaseti savunmanın gereğidir. P K K olmasın, terör olmasın ama yerine Kürtler kendilerini parlamenter sistemde, sadece parlamenter sistemde temsil etsin, ifade etsin şeklindeki akılcı siyaset. Ya şimdi bu vesileyle KOBANİ olaylarını anımsıyorum da işin aslı Suriye'de başladı. IŞİD, Kürtlerin, orada Hristiyanların, Süryanilerin kellelerini kesip kadınlarına tecavüz ediyordu.
Doğru, evet.
Burada da işte bizim Türkiye'de IŞİD'i seven bir iktidarımız vardı.
O da doğru.
İşte aynı şekilde e, Güneydoğu'daki Kürtler de otuz beş ilde ayaklandılar. IŞİD saldırılarına karşı P K K K C K'yı savunmak için ayaklandılar. E, tabii onlar da olaya etnik olarak, bizimkiler nasıl dinsel olarak bakıyorsa oradakiler de etnik olarak baktılar. Bizimkiler derken A K P iktidarını kastediyorum. Sonuçta barikatlar kuruldu, müdahaleler oldu Güneydoğu'da. KOBANİ olayları Türkiye'ye girdi. otuz yedi kişi yaşadı, yaşamını yitirdi. Ne bileyim yani E, burada sanki IŞİD'le P K K K C K'nın arasına e, kaldı bizim iktidarla Kürtler ve H D P'liler.
Haklısın. Haklısın. Haklısın.
Yani iki ucu.
Ama
Ama hatırla, KOBANİ olaylarından ötürü bir tek DEMİRTAŞ tutuklanmıştı. Anımsa. DEMİRTAŞ halen de sadece KOBANİ olayları davası nedeniyle tutuklu. Başka ikinci bir gerekçesi yok. Çünkü H D P sözde açılımla, A K P sözde açılımla Kürtleri tavlamaya çalışırken DEMİRTAŞ sahneye çıktı. A K P İmralı'yla, Kandil'le konuşurken DEMİRTAŞ e, parlamento temsilcisi olarak bu sürece biz niye dahil etmiyorsunuz demedi. Ciddiye almadı. A K P muhalefetini sürdürdü. Yani ve sonuçta da onu hapse attılar. <coughs> Olaya böyle bakmak lazım. A K P IŞİD'e de destek verdi. Batı ile birlikte arkasından P K K'lıları biliyorsun bizim sınırdan içeriden geçirip öbür tarafa da destek verdi. Her türlü şeyi yaptı. Fakat bir tek DEMİRTAŞ'ı ve H D P'yi muhatap almadılar. Şimdi böyle bir durum var. Yani e, ve A K P'ye H D P'nin değil e, P K K'nın ön planda olması lazım. Şimdi H K P, H D P'liler dayak yedikçe de gene bize geliyor diye bakıyor.
Yani
Tamam, okey, eyvallah. Bütün bunların hepsi doğru da ama biz bir önümüze bakalım.
hı.
Yani o zaman e, ne yapmalıyız?
Ya üzücü bunlar.
Yani ne yapılmalı?
Evet.
Ne olmalı? Şimdi çaresizlik içindeyiz burada. Yani Hep sıkışıp kalıyoruz böyle. Hukukla P K K arasında, parlamenter sistemle P K K arasında, bunun siyasi istismar aracı olmasına hep buraya sıkışıp kalıyoruz. Ne yapmalı? Ya lafım yarım kaldı. Yani bunların derdi şu: Kürt sorunu yok, P K K sorunu var diye bizim bir şehir efsanemiz var ya öteden beri. Gene onu ön plana çıkarmak istiyorlar.
Hı hı.
Yani H D P'liler P K K'nın kucağına düşsün.
Anladım, anladım.
Gene o H D Kürt sorunu yok, P K K sorunu var efsanesi sürsün istiyorlar. Yani e, o lafı bir tamamlayayım. Ondan sonra bir bak, yani başta C H P muhalefet H D P'ye sahip çıkmalı. Bunu da benim dediğim şekilde Kürtleri P K K'nın eline düşürmemek için parlamentodaki H D P korunmalı diyerek hem nalına hem mıhına vurarak yapmalı. Bu ülkenin yüzde yirmisi Kürt nüfus kardeşim. En az aşağı yukarı. Yasal temsilcilerini içeri atarak ancak onları öbür tarafa sürüklersin. Ve bizim buna müsaade etmememiz gerekiyor. Yani C H P hem nalına hem mıhına vurmalı, hem P K K'ya çakmalı. Aynı anda aynı cümle içinde çakmalı.
Tamam da şimdi bir noktaya
Aynı cümle içinde de H D P yapılan hukuk dışılığı.
şimdi evet bir noktaya işaret etmek istiyorum.
Eleştirmeli.
Yani içeri alınanların bugün seksen iki H D P'li, tamam, hukuki tartışma var. Hepsi içeri alındı. Bunların hepsi yani hiçbirinin mi P K K'yla bağlantısı, sevgisi, aşkı, şusu, busu yok?
Son son.
Yani ee, hep içeri alınanlar sadece H D P'liler mi? Yoksa biraz P K K bağlantısı da bu işte rol oynuyor mu? Yani bunların hadi tanıdıklarımız var değil diyelim ama hepsi mi böyle?
Var tabii, var tabii ama hepsini yok. Mesela Altan Tan hep İslami siyaset içindeydi. Sabah akşam ben de kaç kere röportaj yaptım. Yani P K K'nın etkisinde olmamasını, H D P'nin yüzde on, yüzde birlik bile etkisinde olmamasını savunan bir isim. O şimdi gözaltında. İşte SIRRI SÜREYYA ÖNDER. Açılımda A K P hep onu muhatap aldı, SIRRI SÜREYYA ÖNDER. Dolmabahçe zirvesi şu bu hep oradaydı. Kürtlükte de ilgisi yok. Sadece barış olsun istiyor. Türk. Türk bir siyasetçi ama H D P içinde siyaset yaptı.
Hı hı. Doğru, doğru.
O da içeride. Şimdi demek istemiyorum ki yok başka P K K.
Doğru, doğru. Ben de tanıyorum. Doğru.
Var tabii. Ama olanı da P K K'dan kurtarmak lazım.
İkisini de tanıyorum.
Ben bunu anlatmak istiyorum. Bu görev C H P'ye düşüyor.
Takip ettiğim isim.
Yardım eli uzatılmalı. C H P bir anda kendisini yüzde kırklarda bile görebilir.
Hı hı.
Bak iddia ediyorum, yüzde kırklarda bile görebilir bunu yaparsa. Kısacası C H P, H D P'nin kapatılmasına ve H D P'ye verilen oyları P K K'dan iyice bağımsızlaştırmak için bu işin altında elini sokmalı.
Ee, iyi söylüyorsun da peki C H P'deki ulusalcılar ne olacak?
Kürt oyları demokratik sisteme kazandırmalı.
Onlar Kürt sorunu, Mürt sorunu dedim mi çok alerjililer.
<laughs> Ya
Onu P K K sorunu zannediyorlar. İktidarın yutturduğu gibi.
ya bir şey değil mi? <laughs> Yani bırak onları havacıva diyeceğim ama demeyeyim. Bak işte TUNCAY ÖZKAN ulusalcı geçiniyor. SIRRI SÜREYYA ÖNDER için canım kardeşim bir tane diye işte gene içeri aldılar diye mesaj.
Ey Allah.